Ya. Bir, ben i, çözüm için yaklaştıkça siz beni daha çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ay bildirilse bildirsin bilmem neye kadar. Kaçın ki tez bildirildi. Yeter! Aa! Kaçın ki tez bildirdik ya? Anlamamakta ısrar ediyorsunuz. İstediğin işlem belli ortada yani. Teknik edip gelsin çözsün bunu ya. Beş gündür ben burada eşek başı sanki şeyde oturuyorum. Urfa'nın bilmem nezinde oturuyorum. Çemiz gecekte oturuyorum da ben daha hala bekleyeceğim. Kol gibi telefon faturaları benim götüme kaçacak. Ondan sonra orada Cinkinek bana hizmet veriyor. Üçün birine veriyor Cinkinek bana. <laughs> okumu kaçıncı kez kayıtlar oluşuyor, kaçıncı kez bilmem ne oluşuyor ya. İnsanı manitalık edersiniz siz de. Aa, yüz tane beşinci sınıf beyinsiz orospuları toplamışlar oraya. İş yok, güç yok. İnsanları burada mağdur ediyorsunuz. Hemen çok umurumdaydı. Sanki çözüm buldum da kırışmayı sonlandıracakmış. Altına kadar sonlandırmazsan. Paçoz. 干呀！